Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili koçlar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Uzun zamandır video yükleyemedim arkadaşlar yoğunluktan dolayı. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim. Bakalım siz sevgili koçları neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerine barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz arkadaşlar. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili koçlar. Değnek üçlüsü, Joker kartı, Aziz Aşıklar, Aslan Adam, Adalet kartı, Kılıç dörtlüsü ve Kupa üçlüsü. Öncelikle sevgili koçlar, burada özellikle de ilişkinizde veya da hane içerisinde, yani evliliğinizde bir haksızlığa uğradığınızı ve bunun akabinde kendinizi aklamak için bu zan altında bırakıldığınız, haksızlığa uğradığınız durum her neyse bundan kurtulmak ve böyle bir kuş gibi hafiflemek için çok mücadele verdiğinizi, artık bu süreçte verdiğiniz mücadelenin karşılığını alacağınızı söylüyor kartlarımız. Bakın Asılan Adam ve Değnek üçlüsü bize şunu söyler. Bu yaşadıklarınızdan almanız gereken dersi almalısınız. Yani ben bunu neden yaşadım ya da nasıl böyle bir taviz verdim ki karşımdaki kişi ya da kişiler bana bunu yapabildi gibi ya da bana bu kötülüğü yapmaya cesaret edebildiler gibi böyle bir içsel sorgulama yapmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Aslında adam kartı bir de şu mesajı verir bize. Kendinize neyi değiştirmelisiniz, neyi dönüştürmelisiniz? Bırakmanız gereken huyunuz, suyunuz ne? Yani size zarar veren, çok fazla mı fedakarsınız, çok fazla mı cömertsiniz? Bakın arkadaşlar, alma verme dengesini hayatınızın her alanında sağlamalısınız ki güzel bir şekilde ilerleyebilsin hayatınız. Çünkü alma verme dengesi bir kere bozuldu mu, bunu sadece maddi olarak düşünmeyin. İlgi anlamında, fedakarlık anlamında, yani o dengeyi çok iyi sağlamanız gerekiyor. Bir duanız, bir dileğiniz kabul oluyor. Bir yükünüzden, bir Yükten kurtulacaksınız. Kuş gibi hafifleyeceksiniz. İlahi adalet sizin için dönecek. Aşıklar kartı ve kupa üçlüsü. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu daha çok eşinizin ya da sevgilinizin, erkek arkadaşınızın çevresi tarafından sizi bir zan altında bırakılma durumu olabilir. Çünkü burada partneriniz ya da eşinizle böyle bir yakınlaşma, aradaki buzların erimesi, aradaki sorunların bitmesi, dengeye gelmesi var. Bir de kutlama var. Yani birlikte kutlayacağınız bir süreç de var. Bu daha çok üçüncü kişiler tarafından, yani aile, arkadaş, çevre gibi kişi ya da kişiler tarafından bir durum olarak görünüyor kartlarımda. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Siz sevgili koçlar için. Çok geldi kartlar, hepsini almayacağım. Tılsım ikilisi, Kılıç Prensi, Değnek onlusu, Değnek beşlisi, Değnek şövalyesi, Tılsım kraliçesi, Büyücü kartı ve Ermiş kartı. Öncelikle sevgili koçlar, burada iki durum arasında böyle bir kararsızlık durumu yaşıyorsunuz. Yani iki ayrı iş fikri olabilir, iki ayrı yatırım fikri olabilir ya da gelen iki ayrı haber olabilir. Çünkü Kılıç Prensi gelecek olan bir haberin olduğunu gösteriyor bizlere. Burada bu yani başvurduğunuz yerlerden iki tanesinden dönüş olmuştur. Kararsızlık yaşıyorsunuz gibi bir enerji de olabilir. Kolektife niyet ediyoruz arkadaşlar. Siz kendi hayatınıza göre yorumlayın. Uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Bu kararsızlık yaşadığınız durum ya da durumlarla ilgili özellikle de Oğlak Burcu ya da Oğlak Burcu bir kadından alacağınız bir destek var. Bu maddi bir destek de olabilir. Yani bir yatırım yapmak gibi bir niyetiniz varsa, bununla ilgili bir kararsızlık aşamasındaysanız bu maddi bir destek de olabilir. Ya da iki ayrı durum var, iki ayrı haber aldım, hangisini seçeceğimi bilmiyorum derseniz de bir akıl alma gibi, yani bir yol gösterme gibi bir destek de var. Böyle işin içinden çıkamadığınız, iç dünyanızda büyük bir mücadele verdiğiniz durumla ilgili artık bir çözüme ulaşacaksınız. Bir de sevgili koçlar, okumanız üzerine ezan okundu. Bir duanız, bir dileğiniz kabul olacak inşallah. Evet sevgili koçlar, kararsız kaldığınız, işin içinden çıkamadığınız bir durumla ilgili ya da durumlarla ilgili özellikle de Oğlak Burcu bir kişisinden alacağınız bir maddi ya da manevi fark etmeksizin bir destek olacak. Hem bu durum bir netliğe kavuşacak hem de bu durumla alakalı bir hareketliliğe geçeceksiniz. Yani durağan bir süreçten, pasif bir süreçten hareketli bir sürece geçeceksiniz niyetinizle ilgili. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek siz sevgili koçlar için.
Değnek dokuzlusu, Kılıç Kraliçesi, Tılsım Prensi, Değnek Şövalyesi, Kupa Prensi, Değnek Dörtlüsü, Araba Kartı, İmparator ve Değnek Kralı. Öncelikle sevgili koçlar, burada böyle bir hane içerisinde bir tartışma, bir münakaşa yaşandığı görünüyor. Şu anda bunun etkilerini yaşıyor olabilirsiniz. Yani şu anda aynı çatı altında böyle bir küslük, bir kopukluk, yani iletişim anlamında bir kopukluk yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü niyetinizdeki kişi, gönlünüzdeki kişi kalbinizi kazanmak için adım atacak. Ön yargıları, korkuları var. Çünkü sizin ona hala çok öfkeli, çok kızgın olduğunuzu, hala inat ettiğinizi, bakın değnek kralı ve İmparator kartı gelmiş. Yani kılıç şövalyesiyle beraber hem ona çok öfkeli olduğunuzu hem de bir şeylere inat ettiğinizi, direttiğinizi düşünüyor. Kupa Prensi enerjisinden Tılsım Prensi enerjisine geçecek. Yani isteği için harekete geçecek, soyut somuta dönüşecek. Kararlı bir şekilde karşınıza çıkacak. Ama burada kılıç kraliçesi üzerine gelen değnek kralı bize şunu söylüyor. Burada bir barışma enerjisi var değnek dörtlüsüyle beraber ama kesin çizgileriniz olacak. Yani bir şartlanmayla, bir koşullanmayla siz bu kişiyi affedeceksiniz. Yapmasını istemediğiniz şeyleri yapıyor olabilir, verdiği sözleri tutmuyor olabilir gibi. Böyle sizi kıran, sizi üzen, sizi yoran bir enerji kişi. Bu yüzden de kararlısınız, dediğim dediksiniz. Yani ya şartlarımı kabul edersin ya koşullara uyacağına dair bana böyle bir söz verirsin. Artık sana vereceğim bir son şans olur dediğiniz bir enerji var. Ya da kararlı bir şekilde kendi hayatınız için yeni bir adım atma gibi bir konuşma geçebilir aranızda. Çünkü burada çok kararlı olduğunuz görünüyor. Değnek Kralı ve İmparator kartıyla beraber. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Kupa Kraliçesi, Değnek Prensi, Ay kartı ve Kılıç Yedilisi. Evet, bu kişi verdiği sözleri tutmayan, böyle tilki enerjisinde bir kişi olabilir. Bazı yani yaptıklarını size net olarak anlatmıyor, söylemiyor olabilir. Özellikle de parayla ilgili, işle ilgili. Bu yüzden bu kişiye karşı bir güvensizlik enerjisi taşıyor olabilirsiniz. Yani parayla ilgili bir bağımlılığı olabilir ya da savurgan olabilir ya da parayla ilgili, işle ilgili sizden sakladığı şeyler vardır gibi. Bu da daha çok onunla ilgili, yani para ya da iş kaynaklı size tilki enerjisine hareket ettiğini gösteriyor kartlarımız. Evet, bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Tılsım dokuzlusu, tılsım sekizlisi ve ölüm kartı. Öncelikle sevgili koçlar, özellikle iş hayatınızda veya para kapınızda bir sorun varsa, bir zorlu süreçten geçiyorsanız ölüm kartı diyor ki sizin için bir kapı kapanacak, yeni bir kapı açılacak. Yani sizi yoran, sizi sıkıntıya düşüren, sizi yıpratan bir süreç bitiyor. Daha aktif olacağınız, daha üretken olacağınız, işinizde kendinizi kanıtlayacağınız, potansiyelinizi gösterebileceğiniz bir fırsat var ya da bu fırsatı yakaladınız. Bunun üzerine çalışmaya başladınız. Çünkü burada etkisi başlamış bir enerji görünüyor. Bir de tılsım dokuzlusu kendimizi maddi anlamda böyle huzurlu hissedeceğimiz, garantili hissedeceğimiz bir dönemi işaret eder. Para kapınızda, iş kapınızda bolluk, bereket enerjisi var arkadaşlar. Çok güzel. Böyle hani para akıyor diyeyim yani, öyle söyleyeyim size. Çünkü çok güzel ve sizin için zorlu bir süreç bitiyor. Bakın iki kart kendini attı. Dünya kartı ve değnek altılısı. Zafer sizin sevgili koçlar. Yani dünya kartı bize der ki hani dünya nimetine doyacaksınız. Çok güzel. Zafer var, takdir edileceksiniz. Başarılarınız, üretkenliğiniz, bulunduğunuz iş ortamında dikkatleri üzerinize çekmenize neden olacak. Çok güzel gelişmeler var. Özellikle de para kapınızda ve iş kapınızda. Evet, bu okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.